Bir resim yap çocuğum. Bir portre. Paletinde mavi olsun. Deniz mavisi, sonra bozkır sarısı, çay yeşili, gül pembesi, süt beyazı. Bir resim yap çocuğum. Koy gözlerine Karadeniz'i, Marmara'yı, Ege'yi, Akdeniz'i. Bir resim yap çocuğum. Gondoland'ına başaklar meleket meleket ve çatık kaşlı toroslar görsün ovayı bir başlar bir başa. Resim yap çocuğum pembe bir gülümseme tuzaklarında özgürlük türküleri söyler aydınlık yarınlara müştular yine. Bir resim yap çocuğum. Tarlalar bir başka hazırlansın bahara. Yeşile kessin Anadolu bozkırı. Davul zurne sesi gelsin harmanlardan. Bir türkü tuttursun delikanlılar. Kınalı parmaklarıyla halaylar çeksin kızlar. Bir resim yap çocuğum. Aydınlığı kovsun karanlıkları. Tutup ellerinden beni götürsün yarınlara. İçim umutla, mutlulukla, övgüyle dolsun. Bir resim yap çocuğum. Yol göstersin Afrika'ya, Asya'ya. Yol göstersin dünyaya, yok etsin tutsaklığı. Özgürlüğün sesi olsun. Bir resim yap çocuğum. Kilim dokur gibi, motif motif, dal dal. Çiçek çiçek, ilmik ilmik. atkı özgürlük, çözgüsü uygarlık olsun resim yap çocuğum bakmaya doyamadım bir resim yap çocuğum bir resim adı Mustafa Kemal olsun Mustafa Kemal olsun